Merhaba arkadaşlar, elektroliz konusuna geçmiş bulunuyoruz. Elektroliz nedir? Ee, hemen bakalım. Gerçekleşmesi istenen bir tepkimenin potansiyel değerler toplamı negatifse eğer bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez arkadaşlar. Gerçekleşmesi için ne gerekir? Dışarıdan bir elektrik enerjisi vermemiz gerekir. Dışarıdan elektrik enerjisi verilerek gerçekleşen tepkimelere elektroliz denir arkadaşlar. Peki galvanik pillerden hemen farkına bakalım elektrolizin. Galvanik pillerde elektrotlar farklı kaplarda olur. Elektrolizde ise aynı kapta olur arkadaşlar. Galvanik piller kendiliğinden gerçekleşir. Elektroliz ise kendiliğinden değil, elektrik enerjisi verilerek gerçekleşen pillerdir. Galvanik pillerin hepsi egzotermiktir demiştik. Elektroliz için de endotermiktir diyebiliriz arkadaşlar. Elektroliz olayında anyonlar anota, katyonlar katoda gider. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Galvanik pillerde olduğu gibi bunda bir değişiklik yok. Galvanik pillerde de anotta yükseltgenme oluyordu, katotta indirgenme oluyordu. Elektrolizde de aynı şekilde olur arkadaşlar. Galvanik pillerde elektrik enerjisi üretilir. Elektrolizde ise elektrik enerjisi harcanır arkadaşlar. Galvanik pilde e, katot neydi? Artı elektrottu. Anot ise eksi elektrottu. Elektrolizde bunun tam tersi, anot artı elektrot, katot ise eksi elektrottur arkadaşlar. Hemen bunu bir e, örnekle kısaca e, anlatalım. E, erimiş tuzların elektrolizden bahsedelim. Burada sodyum klorürü aldım ben. Bunun üzerinden gidelim arkadaşlar. Bakın tek bir kapta sodyum iyonları ve klor iyonları var. E, neydi elektrolizdeki şartım? Katyonlar katota, anyonlar anota gider demiştik arkadaşlar. Katyonlar neydi burada? Sodyumdur. O zaman sodyum katoda gider, klor ise anota gider. Katotta ne oluyordu? İndirgenme oluyordu. O zaman sodyum iyonları indirgenerek sodyum atomuna döner, elemental hale döner ve indirgenme potansiyeli eksi iki nokta yetmiş bir volttur arkadaşlar. E, anot, anotta ise ne oluyordu? Yükseltgenme oluyordu. Anyonlar anota gidiyor. O zaman klor iyonu anota gider ve burada yükseltgenir arkadaşlar. Klor gazına dönüşür. E, eksi bir nokta otuz altı volttur e, pil potansiyeli. Tepkimemi yazıyorum. Elektrolizinden sodyum ve klor gazı açığa çıkar ve toplam pil potansiyelini de buluyoruz. Eksi dört nokta sıfır yedi. Eksi dört nokta sıfır yedi ne demek? Yani bu demektir ki arkadaşlar devreye bağlanan batarya, batarya geriliminin bu değerden daha büyük olması lazım. Yani devreye ben bir üreteç bağlıyorum ya, o bağladığım üreticinin dört nokta sıfır yedi volttan daha büyük bir değere sahip olması gerekir ki pilim çalışsın.
Peki o zaman anotta ne olacak? Anotta ne açığa çıkıyordu? Klor gazı açığa çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Katotta ise ne vardı? Sodyum vardı. Sodyum katısını katotta elde ederiz arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir soruya daha bakalım. Ee, soruda bana kalsiyum bromürü ve magnezyum klorür tuzlarını vermiş. Bu tuzları bir süre elektroliz edersek acaba anotta hangi element ilk açığa çıkar, katotta hangi element ilk açığa çıkar demiş sorumuz bize. Yükseltgenme potansiyellerinin sıralamasını da vermiş. Kalsiyum, magnezyum, brom ve klor şeklinde. Ee, peki kalsiyum bromür bileşiğine bakalım. E, katyonlar katota, anyonlar anota gidiyordu. E, kalsiyum katyon katota gider ve burada indirgenir. Elektron alıp e, brom e, anyon anota gider ve burada yükseltgenir arkadaşlar. Aynı şekilde magnezyum klorür tuzu için e, katyonlar katoda, yani magnezyum iyonları katoda gider, burada indirgenir. E, klor iyonları anota gider ve burada yükseltgenir arkadaşlar. Peki e, o zaman katotta neler birikir? Kalsiyum ve magnezyum birikir değil mi? Evet, kalsiyum ve magnezyum birikiyor. O zaman ilk olarak hangisi açığa çıkar dediğim zaman katotta ne oluyordu arkadaşlar? İndirgenme oluyordu. İndirgenme olursa e, o zaman bana yükseltgenme potansiyelini vermiş yukarıda. E, ben, bana indirgenme potansiyeli lazım. Ne yapıyorduk? Terse çeviriyorduk. O zaman kalsiyum magnezyumdan daha e, iyi yükseltgenebiliyorsa magnezyum daha pasiftir diyebiliriz. O zaman magnezyumun indirgenme potansiyeli daha büyüktür diyebiliriz. O zaman katot kabında indirgenme olduğu için magnezyum da kalsiyumdan daha pasif olduğu için magnezyum indirgeniyor ve katot kabında ilk magnezyum açığa çıkar arkadaşlar. Aynı şekilde e, yükseltgenme, e, anotta yükseltgenme oluyordu. E, hangisinin yükseltgenme potansiyeli daha büyük? Bromun. O zaman e, bromun yükseltgenme potansiyeli klorun yükseltgenme potansiyelinden büyük olduğu için anot kabında ilk brom açığa çıkar arkadaşlar. Peki bununla ilgili birkaç e, ufak e, tüyo verelim. E, ondan sonra e, birkaç örnekle daha devam edelim arkadaşlar. Ortamda eğer halojen varsa halojenlerin önceliği var arkadaşlar. Halojen yükseltgenir. Ama eğer ortamda halojen yoksa o zaman oksijen gazı açığa çıkıyor arkadaşlar. Eğer halojen varsa halojen yükseltgeniyor. E, halojenin e, gazı açığa çıkıyor. Yani iyot varsa iyot gazı, işte klor varsa klor gazı açığa çıkar. Ama yoksa, halojen yoksa ortamda o zaman oksijen gazı açığa çıkar diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ortamda flor iyonu varsa flor kesinlikle yükseltgenemez. Yükseltgenemeyeceği için anotta oksijen gazı açığa çıkar arkadaşlar.
Poliatomik anyonlar olduğu zaman ne oluyor? O H, N O üç, S O üç, P O dört gibi bunlar hiçbir şekilde yükseltgenemiyorlar ve bunların yerine yine oksijen gazı elde edilir arkadaşlar. Eğer ki ufak bir tiyo e, diyelim size anot ve katotta birden fazla anyon ve katyon varsa ne oluyor? O zaman arkadaşlar şöyle ufak bir dediğim gibi pratiğine girersek işin artı ile eksinin birleştiği ilk nokta, yani ilk temas benim için önemli. O bölge benim için önemli. O zaman burada temas nedir? Artı eksi hidrojen ve O H iyonları. E, katotta hidrojen, anotta oksijen olur. Ama burada dikkat etmem gereken bir şey var. O da nedir? Halojen yoksa eğer oksijen, halojen varsa halojen öncelikli demiştik. E, bunu unutmayalım arkadaşlar. Gelelim sodyum klorürün sulu çözeltisinin elektrolizine. Bakın erimiş e, tuzun elektrolizinde e, sodyum ve klor üzerine yorum yapmıştık. Sulu çözeltisi dediğimiz zaman işler biraz değişiyor. Neden değişiyor? Burada hidrojen e, ve e, O H da işin içine giriyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? E, bakın sodyum artılar ne demiştik? E, katyonlar katota, anyonlar anota demiştik. Sodyum ve hidrojen katotta, O H ve klor iyonlar ise anottadır. Hangisi yükseltgenir e, anotta, hangisi indirgenir katotta? E, katotta ne demiştik biz? E, aktif olmayan önce çıkar demiştik. Sodyum çok aktif olduğu için hidrojeni ele alıyorum. O zaman katotta hidrojen indirgenir arkadaşlar ve katotta hidrojen gazı açığa çıkar. Anotta ise klor gazı açığa çıkar. Ne demiştik? Halojen varsa halojen önceliklidir. O zaman klor yükseltgenir ve anotta klor gazı açığa çıkar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Faraday prensiplerindeyiz arkadaşlar. Bir elektroliz devresinden geçen akım miktarı ile katot ve anotta toplanan madde doğru orantılıdır arkadaşlar. Devreden bir mol elektronluk yük geçerse eğer katot ya da anotta bir eşdeğer gram madde toplanır. Yani bir mol elektron bir Faraday'a, o da doksan altı bin beş yüz kolomba eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Peki bir eşdeğer gram nedir? E, M A bölü Y B'dir. Yani nedir bunlar? M A dediğimiz şey molekül ağırlığı, Y B ise yükseltgenme basamağıdır arkadaşlar. Hemen bununla böyle ufak bir örnek yaparsak daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. bir eşdeğer gram sodyum, bir eşdeğer gram magnezyum, bir eşdeğer gram alüminyum ne kadar olmuş oluyor bakalım. Sodyumun molekül ağırlığı yirmi üç. Sodyum yükseltgenme basamağı neydi? Artı birdi arkadaşlar. O zaman yirmi üç bölü bir olur. O da yirmi üçe eşit olur. Magnezyumun molekül ağırlığı yirmi dört. Magnezyumun yükseltgenme basamağı artı iki idi. yirmi dört bölü ikiden on iki olur arkadaşlar. Aynı şekilde alüminyumun e, molekül ağırlığı yirmi yedi.
Yükseltgenme basamağı artı üç, yani üç, yirmi yedi bölü üçten dokuz olur arkadaşlar. Peki şimdi bir küçük bir formülümüz var. Bu formülü yazalım. M eşittir M A çarpı I çarpı T bölü N çarpı doksan altı bin beş yüz, Q eşittir I çarpı T. Peki nedir bunlar? Hemen bakalım. M toplam madde miktarı. Sorularda zaten çıkacak, bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Toplam madde miktarı M, N devreden geçen elektron sayısı, M A atom ağırlığı, I akım, T süre, Q ise yüktür arkadaşlar. Devreden geçen yüktür. Q eşittir I çarpı T de diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bir tane soru çözelim. Ee, daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Ee, ne demiş soru bize? Ee, bakır sülfür sulu çözeltisinin elektroliz sırasında katotta sıfır virgül iki mol bakır katısı toplanıyor. Buna göre anotta toplanan kükürt kaç gramdır diye bir soru arkadaşlar. Katotta neyim oluyordu benim? İndirgenme oluyordu. Anotta ne oluyordu? Yükseltgenme oluyordu. Hatta hemen indirgenmeleri, yükseltgenmeleri yapalım. Ee, bakır iki tane elektron almış ve bakır katısına dönüşmüş. E, ne demişti soru bana? Katotta sıfır virgül iki mol bakır katısı toplanıyor. sıfır virgül iki mol bakır katısı toplanırsa e, devreden geçen elektron. Kükürt de yazalım önce, ondan sonra elektronlara bakalım arkadaşlar. Kükürtte iki tane elektron vermiş ve yükseltgenmiş. E, peki şimdi bu tepkimeyi göze alırsak e, bakır sıfır virgül iki molken devreden geçen elektron miktarı ne olur? Bakın bire iki girerse o zaman burası sıfır virgül dört mol olmaz mı? Olur arkadaşlar. E peki elektronlar eşitti. O zaman burası da sıfır virgül dört mol mu olmaz mı? O da olur. sıfır virgül dört mol olursa kükürt ne olur? bire iki. Burası da sıfır virgül iki mol olur arkadaşlar. E, N eşittir M bölü M A'dan kükürtün bana zaten molekül ağırlığını vermiş otuz iki. O zaman e, kütle yani M eşittir sıfır virgül iki çarpı otuz ikiden altı virgül dört gramdır diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar sorulara devam ediyoruz. E, kalsiyum klorür ve X C L üç erimiş tuzları seri bağlı kaplarda elektroliz ediliyor. on iki gram kalsiyum ve beş virgül dört gram X top, katısı toplanıyormuş. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gram bölü mol olur? Kalsiyumun atom ağırlığını da vermiş bana soruda. Ee, önce ne yapıyorum ben? Katot ve anotta neler oluyor buna bakıyorum. Katotta kalsiyum iyonu elektron alarak indirgeniyor. Anotta ise e, X iyonu elektron e, vererek yükseltgeniyor arkadaşlar. E, O zaman elektron geçen elektron sayıları eşit olduğu için öncelikle kalsiyumdan hareket ederek mol sayısını buluyorum arkadaşlar. on iki gram kalsiyumun toplantısını bana soruda vermiş. E, kalsiyumun ben atom ağırlığını da biliyorum, soruda vermiş bize. E, N eşittir M bölü M A'dan e, mol sayısını sıfır virgül üç buluyorum. Kalsiyumun mol sayısı sıfır virgül üç ise e, elektron bire iki girdiği için sıfır virgül altı moldür. E, Alınan verilen elektronlar eşit olduğu için, elektron sayıları eşit olduğu için sıfır virgül altıya sıfır virgül altı yazıyorum. Bakın burada kat sayısı beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Aman burası kafamızı karıştırmasın. iki elektron, üç elektron olması önemli değil. Her zaman anot ve katot kabındaki elektron molleri eşittir diyebiliriz. O zaman burası sıfır virgül altı ise burası da sıfır virgül altıdır. Burası sıfır virgül altı ise bana katıyı soruyordu. O zaman burası da bire üç girdiği için sıfır virgül iki mol diyebiliriz. sıfır virgül iki mol bulduktan sonra da bana toplanan gramını söylemiş soruda. O zaman ben molekül ağırlığını, atom ağırlığını yirmi yedi gram bölü mol olarak bulabilirim arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Erimiş gümüş klorür tuzu dokuz nokta altmış beş amper ile iki yüz saniye elektroliz ediliyor. Buna göre katotta kaç gram gümüş katısı toplanır? Gümüşün atom ağırlığı yüz sekiz gram bölü moldür. Ee, peki ne yapıyordum? Formülüm neydi? Q eşittir I çarpı T. Yani yük eşittir akım çarpı süreydi. O zaman bunun yükünü bulabilirim ben. Nedir? dokuz nokta altmış beş çarpı iki yüz ee, ve buradan bin dokuz yüz otuz kolomb çıkar. E, neydi bir mol elektronun yükü? doksan altı bin beş yüz kolombtu. Peki bin dokuz yüz otuzluk kolomb acaba kaç mole denk gelir e, deyip işlemimizi yaparız. Oradan da sıfır virgül sıfır iki mol elektron bulun, bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bana neyi soruyordu? Gümüşü soruyordu. Gümüşün indirgenme tepkimesini yazarım. Elektron sıfır virgül sıfır iki mol ise bire bir girdikleri için o zaman gümüşün mol sayısını da sıfır virgül sıfır iki moldür diyebilirim. Gümüşün atom ağırlığını zaten vermişti soru bize. O zaman nedir? Ee, N eşittir M bölü M A'dan sıfır virgül sıfır iki çarpı yüz sekizden e, gümüşün e, toplanan miktarını iki nokta on altı gram olarak buluruz arkadaşlar. Son soruya da bakalım. Erimiş alüminyum oksitin elektrolizinde devreden sıfır virgül altı faradaylık akım geçiyor. Buna göre kaç gram alüminyum toplanır, kaç mol oksijen gazı toplanır diye bir sorumuz var arkadaşlar. A şıkkı neydi önce? Alüminyum, hemen bulalım. Alüminyumun indirgenme tepkimesini yazıyorum. Devreden geçen akım sıfır virgül altı Faraday ise sıfır virgül altı bir Faraday eşittir bir moldür diyebiliyorduk. O zaman sıfır virgül altı Faraday sıfır virgül altı moldür diyebiliriz.
sıfır altı mollük elektron geçiyorsa, alüminyum üçe bir giriyorsa mol sayısı nedir? sıfır iki moldür arkadaşlar. E, alüminyumun atom ağırlığını da biliyorum. N eşittir M bölü M A'dan e, ki alüminyumun kütlesinin beş nokta dört gram olarak buluruz arkadaşlar. E, peki B şıkkında ne demiş? Kaç mol oksijen gazı toplanır demiş. Oksijenin yükseltgenme tepkimesini yazıyoruz. E, elektron sayı, mol sayıları, elektronların mol sayıları eşit demiştik. O zaman burasını da ben sıfır altı moldür diyebiliriz arkadaşlar. E, peki oksijenin kaç sayısı dörde bir olduğuna göre sıfır altı bölü dört derim. E, N O iki eşittir M bölü M A'dan, daha doğrusu e, mol sayısını sormuş bana, grama gerek yok arkadaşlar. O zaman sıfır altı bölü dörtten sıfır on beş mol oksijen gazı toplanır diyebiliriz arkadaşlar.